Tabii Cafer Paşa Medresesi bir külliye olarak aslında inşa ediliyor 1585'lerde. Bu külliye türbe, tekke ve medrese odaları şeklinde, hazire şeklinde yapılıyor. Cafer Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın silahtarı ve daha sonradan sonraki dönemlerde vezir olan bir sultan, aynı zamanda kişi. Aynı zamanda Sokullu Mehmet Paşa'nın da damadı olan bir zat. Burası vefat ettikten sonra tamamen medrese, tekke fonksiyonlarını icra eden bir merkez olarak faaliyetini yürütüyor 16. yüzyıldan itibaren. Daha sonralarda, yani bugünlere geldiğimizde belediye bünyesinde yürütülen bir merkez. Belediyeye bağlı kültürel faaliyetlerin şu an devam ettiği bir yer olarak işlev görüyor. Eyüp bildiğiniz gibi tarihte çok önemli bir misyon işlemiş. Yani hem İslam dünyasında hem Osmanlı Devleti tarihinde çok kritik roller üstlenmiş bir merkez. Önemli dini merkezlerden birisi. Ama sadece dini de değil, kültürün ve sanatın çok çok enteresan gelişmelerinin yaşandığı, önemli isimlerin ortaya çıktığı ve muazzam eserlerinin meydana geldiği bir belde, bir şehir. Bu şehri hafızasını, birikimini, kültürünü, kimliğini hem yeni nesillere aktarmak hem de Eyüp'e gelenlere aktarmak için açıkçası böyle bir merkez kurma fikri ortaya çıktı diyelim. Fikir uzun tartışmalar diyelim, yani istişareler neticesinde özellikle Başkanımız Sayın Deniz Köken'in çok ciddi teveccühü ve desteğiyle ve ön ayak olmasıyla tamamen hayata geçirildi. Zira kendisi daha önceden de aslında birçok şehirde farklı görevlerde bulunmuş bir isim olarak bu tarz merkezlerin kurulmasında ve açılmasında ön ayak olmuş bir isim. Haliyle burada da böyle bir fikrin ortaya çıkmasında oldukça büyük katkıları var yani. Bu merkez 8 bölümden oluşuyor. Aslında bir Eyüp Sultan dediğimiz bir bölüm var. Büyük bir medrese, büyük Darul Hadis. Orada Eyüp Sultan'la ilgili genel bilgilerin, kronolojik bilgilerin verildiği, aynı zamanda şehrin 3 boyutlu maketinin yer aldığı ve kronolojisinin yer aldığı bir yer. Arkasından gelen diğer odalarda ağırlıklı olarak daha küçük bölmeler. Buralarda Eyüp'teki aslında ıskalanmış bir şey. Yani Eyüp önemli tarihçilerin vurguladığı gibi İstanbul'un bir açık hava sanat müzesi. Yani açık hava sanat müzesi misyonu taşıyan ve bu anlamda çok çok önemli sanatçıların ve eserlerin yetişmesine ön ayak olmuş ve hali hazırda da var olan bu eserleri dışarıda gezip görebileceğiniz çok çok önemli bir merkez. Bunları tek tek ele alan odalardan oluşuyor. İşte nakkaş dediğimiz, yani minyatür sanatının ele alındığı ve bunun işlendiği, nakkaş ustalarının anlatıldığı, Eyüp'teki nakkaşların anlatıldığı, Eyüp'teki minyatür meselesinin anlatıldığı bir merkez. Diğeri Beyaz Perde. Beyaz Perde'de Eyüp hani sinema tarihi açısından da çok önemli. Şöyle ki önemli, baktığınızda 1922'de ilk film stüdyosu Eyüp'te kuruluyor. Yani Feshane'de kuruluyor. Bu bir ilk. Bu manada çok değerli. Sinema tarihimiz açısından çok değerli. Akabinde gravürler diye bir bölüm açtık. Gravürler biliyorsunuz 17. yüzyıl, 18. yüzyıl dönemlerinde ortada hani video yok, hani film yok, fotoğraf yok. Doğru dürüst resmin kent manzaraları bağlamında olmadığı yerlerde Gravür kentleri görebileceğimiz çok kıymetli bir sanat dalı. Biz gravürlerde eski Eyüp'ü, yani 17. yüzyıl Eyüp'ünün, 18. yüzyıl Eyüp'ünün nasıl bir kent dokusuna sahip olduğunu, nasıl bir kent manzarasına sahip olduğunu gravürlerde görebiliyoruz. Ve biz burada o dönemde yayınlamış olunan gravür sanatçılarının gravürlerini bugünkü halleriyle, yani 17. yüzyıldaki, 18. yüzyıldaki gravürde çizilen manzaranın bugünkü halini karşılaştırmalı, yani güncel fotoğraflarla vererek bir kent dokusunun nasıl ya da peyzajının nasıl değişime uğradığını anlatmaya çalıştık. Diğer bir bölümümüz Eyüp oyuncaklarıydı. Eyüp oyuncakları çok çok kıymetli bir mesele aslında. Çok ihmal edilen bir konu ama en azından bildiğimiz Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde, yani 17. yüzyıla tarihleyebileceğimiz bir mesele. Nedir o mesele? İlk oyuncak imalatının, esnafının var olduğu yer Eyüp. Diğer bir bölüm hat sanatıydı. Hat sanatı Eyüp'te birçok yerde karşınıza çıkacak enteresan sanatlardan birisi. Bir bölüm serpuşlar bölümüydü, yani başlıklar bölümü. Başlıklar bölümü de şöyleydi. Mezar taşları üzerinden malum Eyüp dünya mezar taşları anlamında, mezaroloji anlamında dünyanın en zengin bölgesi kabul ediliyor. Bunu uzmanların, dünya mezaroloji, tırnak içinde mezaroloji uzmanlarının bahsettiği husus bu. Çok çok kıymetli, çok çok değerli. Bu kültürün bilinmesi, tanınması ve hani mezarların, mezar taşlarının neler ifade ettiğinin anlaşılması bağlamında hem Eyüp'tekilerin hem Eyüp gezenlerin orada önemli bir enformasyon alacağı, bilgi alacağı ve bir şekilde haberdar olacağı bir bölüm olarak inşa ettik. Ve son bölüm musiki bölümüydü. Eyüp Musiki'nin özellikle yani 19. yüzyıldaki musiki meselemizin çok zirve isimlerinin yer aldığı bir yer. Yani Zekai Dede, işte son klasik olarak nitelendirilen işte Kürdili Hicazkar diye bir formu icat etmiş olan Hacı Arif Bey gibi sanatçıların ve işte Müzisyenler Kahvesi diye bir kahvesinin olduğu, önemli müzisyenlerin gidip geldiği, burada meşkler ettiği, burada eğitimler verdiği bir yerler var. Aynı zamanda tekkelerin olduğu, ki tekkelerde malum ayinler ve musikinin icra edildiği çok kıymetli yerlerdi ve Eyüp bu anlamda da zengin.
Bu manada bu kültürün ve buradaki isimlerin bilinmesi için kurduğumuz bir bölümdü. Cafer Paşa'nın kendisi, hani hep onu söylüyoruz, bizatihi kültürel belleğin muazzam bir şekilde taşa toprağa bürünmüş hali. Yani bu yapıyı gördüğünüzde aslında kültürel belleğin ne demek olduğunu hiçbir şey anlatmasanız bile yapı kendisi, mimari kendisi size deklare ediyor, enforme ediyor. Haliyle böyle bir iddianın, yani kültürel bellek gibi bir iddianın en uygun, en güzel örtüşeceği yerlerden birisi muhtemelen böyle bir mekan olmalıydı.